Yağmur yüklü bulutların altından Sivrihisar'a doğru yol alıyorum. İnşallah yağmur yağmaz. Etrafta sığınacak bir yer görünmüyor. Motosikletle seyahat ederken en kötüsü yağmura yakalanmak. Yol çok güzel ya. Üst tarafta tren yolu. Orası böyle gelinciklerin arasında. Harika bir şey ya. Sivrihisar yolunda yağmur başladı. Hadi hayırlısı. Yolculuğu planlamadan önce hava durumuna bakmıştım. Hava radarlarında bulut hareketlerine vesaire. Doğrusu yağmur beklemiyordum ama yağdı. Ne diyelim? Rahmet yağıyor. İnşallah bir benzinlik bulup geçerim. Yoksa işim yaş. <laughs> İyi yolculuklar.
Değil mi? Sağ ol sana da.
Elhamdülillah. Sen nasılsın?
Ya çok az bir yağmur var da.
Evet.
Belki diner yani.
İleride benzinlik varsa benzinliğe gidelim.
Diner belki şimdi ya.
Ha?
Belki dinecek şimdi. Ben baktım da şeye.
Ya ben de yola çıkmadan önce bakmıştım. Yani yağmur aslında yoktu yani. Çok ihtimal vermiyorum.
Yağmur var. Tam burada bekliyorum. Çok az ama sigara çok.
Yok.
Uzak. Ankara'dan ya. Ankara'dan.
Eğitimci hocamız var. G S
Sivrihisar'dayım. Ulu Cami'ye iki kilometre var buradan. Baya yakın. Zaten Sivrihisar küçük bir yer. Bir görelim bakalım bu Ulu Cami'yi. Sivrihisar'ın içinde görülecek turistik alanlar var. Ama ben sadece bu gezide Ulu Cami'yi ziyaret edip Afyon'a döneceğim.
Buradaki ahşap sütunların e, sayısı altmış yedi. Bunun altmış üçü Peygamberimizin hayatına atfediliyor.
Sağa dönün, ardından sağa dönün.
altmış üçü. Dördü de e, dört halifeye atfedilerek altmış yediye tamamlanmış.
Vay be.
Üzerindeki bu dökme deriz biz. Bunlar da yuvarlak e, ağaç türünden yapılmış.
Onların sayısı da dokuz yüz doksan dokuz.
Allah Allah.
Evet. Bu da e, Hazreti Nuh'un şeyine diyorlar ya dokuz yüz doksan dokuz, dokuz yüz elli diyorlar ama e, şeyde e, mesela Kur'an-ı Kerim'de binden elli sene eksik deniliyor.
Sayıyla yapmışlar ha? Hesapsız yapmamışlar. He, ömrüne ithafen yapmışlar öyle mi? Hı hı.
dokuz yüz elli geçmiyor.
Evet, evet. Evet.
Binden elli sene eksik, dokuz yüz elli ama burası dokuz yüz doksan dokuz e, çatıdaki şeylerin orayı da gösterirseniz sayısı o kadar.
He. He, şunların diyorsun değil mi?
Ve evet.
Şu direklerin dokuz yüz doksan dokuz tane yapmışlar.
Evet şunlar bak. Evet, evet. Şimdi bu ta karşıdakiler de bunlar Kabe'nin örtüleri. Şu sağlı sollu. Ortadaki de Peygamberimiz Ravzası'ndaki şeyin örtüsü. Kabrinin örtüsü.
He.
Altta da yazıyor zaten. Eğer onu da yaklaştırırsanız küçük bir yazı var. Onda orada da görürsünüz.
Evet. Caminin dışı taş olduğu için iç kısmında böyle hiç ahşap işçiliği olur diye insan beklemiyor.
Evet. Yok zaten bunda mesela bizim Çorum'da iki cami var. Birisi Ulu Cami, birisi Kulaksız Cami. Aynı şeyler. Orada ahşap kullanılmış.
He.
Orada da on iki tane direk var. Gizli kubbe. Ulu Cami gizli kubbe, Kulaksız Cami gizli kubbe.
He. He.
Çorum'un e, İskilip kazası. Orada da bir, bunlar üçü de aynı şeyden esinlenmiş. Çorum Ulu Camii'den esinlenerek yapılmış camiler.
He.
Onlar da gizli kubbe. Dışarıda bir şey görmüyor. İçeride onun kubbesi var. Ama e, tavan ahşap e, düz, sade on iki direk üzerine. Ama burada şeyler olduğu gibi bu şeyleri değişik bir tarzda yapılmış. Şimdi buradaki e, caminin e, en şeyi de e, şaheseri de e, minberi.
Minber değil mi? Değil mi? Ne kadar işlemeli.
Minberi, evet. Burada e, özellikle ceviz ağacı kullanılmış.
Evet, minber de sanat eseri gerçekten.
Evet. Tabii.
Ankara'daki Aslanhane'nin minberi de e, bir de e, başka bir cami daha var.
Yani ben
Sultan Alaaddin Camisi. Onun minberi de böyle işlemeliydi. Ama buradaki daha iyi korunmuş.
evet, işte bu ceviz, ceviz de biraz da şeye dayanıklı oluyor.
Buradaki çok çok güzel.
E, zaman zamana dayanıklı oluyor. Ben cidden baktım, dedim ki acaba şey mi, makine mi dedim, makine değil.
He, evet. Şuna baksana şu işlemelere.
Çünkü motiflerde ne kadar olsa biraz daha fark görüyorsun.
Tabii.
Birbirine benzese dair. Mesela S N C, şimdi S N C'den yapıyorlar.
Tabii bunlar yok, bunlar C N C olamaz yani.
Birebir. Ama bunlar elle olduğu için az da olsa birbirine şey diyor.
Tabii.
Onun yerinde yani el oyması olduğu belli.
Evet. Çok güzel bir tarihi eser bu ya.
İşte bu şeyleri, sütunların, ahşap sütunların başlıkları, kaideleri başka bir öğrenlerden, yerlerden bunlar devşirme.
Sen evet. Bunlara devşirme deniyor. Aynen devşirme taşlar diyorlar.
Evet, devşirme olarak evlendirmişler diyelim biz bunu. Evlendirme diyelim başka başka ama evlendirme yine de aynı zamandaki şeyle ikisini birleştirmekle.
E, e, evet. Evet.
Baksana şu şuradaki işlemeler vesaire. Harika. Çok güzel.
O kaideler ve başlıkların ben nereden geldiğini de bilmiyorum. Ama yakın bir yerlerden getirirler bunlar. Yani bu her tarafta yaygın.
Evet, mesela Aslanhane'dekiler Roma döneminden kalan şeyler. Roma mirası.
İşte bunlar da onlar, yani bizi değil, bunların sonra yapıldığı, cami esnasında yapıldığı değiller. Başka bir yerde, öğren yerlerden getirmişler.
Evet. Ne diyelim, Allah uzun ömür versin bu camiye yani.
Amin. O zaman işte bu avizenin, bak mesela şu avize güzel ama yandığı zaman daha güzel duruyor değil mi ya?
Evet.
Aydınlatılınca, işte caminin de aydınlatması cemaat olunca aydınlanıyor. Öbür türlü karanlık kalıyor.
Evet. Evet. Bugün bugün iyiydi, cemaat vardı.
<laughs> Bugün cumaydı.
<laughs> Bunun camı kırılmış.
O da İstanbul yapımı.
Tabii ta biraz tamir edilmesi gerekiyor bunun.
Evet. Ermeni bir ustanın eseri.
Camını kırmış. Evet.
Zaten yazıyor aşağıda Konstantinopol yazıyor.
Aslında evet, Konstantinopol yazıyor, evet.
Evet. Ama işte biraz da hor şeydir. Bak camı ne kırılmış.
Evet, camı kırılmış.
Halbuki biraz daha itina gösterilebilir.
Tabii bu bak buna buna bir şey müdahale lazım müze.
Tabii.
Ya müze müdürlüğü mü artık?
Ya işte bunlar bak bu da çalışır vaziyete gel çalışır.
Evet.
Ben bir filmde çalışır gördüm.
Şu ağaç çok güzelmiş. Şu ağaç böyle evet, budaklı ardıç.
Bunlar da ardıç ardıcı derler bunlara. Ardıç.
Gerçekten çok dayanıklılar ya.
Evet, bunlar işte şey çıralı olduğu için şey etmiyor.
Ben şimdi Polatlı'dan geliyorum. Midas. Midas'ın orada mezarında da ardıç kullanmışlar. üç bin yıldır ardıçlar öyle duruyor ya.
Doğru.
üç bin yıl ne demek ya?
Yani bu ardıç etkilenmiyor şeyden. Şey olduğu için çıralı.
Evet.
O zaman Çorum'a da bekleriz.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Çorum'un işte oradan şeye geçersin. Boğazkale'ye geçersin.
Hmm. Şimdi tabii ki inşallah.
Alacahöyük.
Evet, Alacahöyük gezilebilir bir yer.
Evet. Ama Çorum'da da epey gezilecek yerler, camileri var yani.
Evet. Bu cami hem Aslanhane'den daha büyük, hacim olarak daha büyük, hem de işçilik olarak daha kaliteli bir işçiliği var. İçindeki atmosfer de daha güzel. İçine girer girmez zaten böyle bir manevi havası var. Kendini gösteriyor.
Çok güzel. Sabah evden çıkarken biraz soğuktu. İnsan böyle hele de motosikletle gezince o soğuklarda falan lan diyor şimdi nereden çıktım bu yola falan peşman, ama böyle bir güzelliğe rast gelince o çekilen çileye değer diyorsun ya. Boş ver diyorsun. Titriye titriye de olsa buraya gelinir diyorsun. Gerçekten güzel, muhteşem bir yer burası. Bakın burada bir deve kuşu yumurtasıyla bir de askıda bir demir aparat var. Bu deve kuşu yumurtaları bulundukları yere örümcek getirmiyorlar deniliyor. Buradaki askılar da yanan, eskiden yanan mürekkep, şey mumların mürekkebe dönüştürüldüğü şeyler, e, aparatlar onlara asılıyormuş. Böyle nasıl yapıldıysa hala ilk günkü gibi duruyor. Vay be. Muhteşem bir yer. Sivrihisar Ulu Camisi'ne hayran kaldım. Gerek estetiğiyle, gerek manevi havasıyla, gerekse de ahşap işçiliğiyle gerçekten unutulmaz bir hatıra oldu benim için. Sivrihisar'ın içinde gezilecek, görülecek başka yerler de var. Geldiğinizde onları da ziyaret edebilirsiniz. Benim için Sivrihisar ziyareti bu kadardı. Bundan sonraki durağım Afyon. Yolculuk devam ediyor.